Malumunuz İsrail Gazze'yi bombalıyor, yakıyor, yıkıyor, katlediyor. Yani tarihin gördüğü en acımasız katliamlardan, soykırımlardan birine imza atıyor. Yıllardır ambargo uygulanan abluka altındaki o millet, bütün dünya devletlerinin arkasında olduğu bir devlete karşı mağlup olmuyor. Tepelerinden ölüm yağarken bile ölüme meydan okuyan, kendi vatanlarını terk etmeyen, ölümden korkmayan, dünyayı adeta ellerinin tersiyle iten, o dünyanın zevkinin, keyfinin talibi olmayan bir millet yenilmiyor. İşte onların yenilmemesine, mağlup olmamasına, hala ölmelerine rağmen mağlup olmamalarına sebep olan nedir acaba? وَلَا تَقُولُوا لِمَنْ يُقْتَلُ ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتٍ. Allah yolunda öldürülenlere ölü demeyin fermanına iman etmiş olan bir millet var. Çünkü herkes ölecek mi? Ölecek. Ama şehit olanlar ölmüyor. Şehitler ölmez. Değil mi? Bu sloganları duymadınız mı? Şehitler ölmez. Allah yolunda can verenler ölmezler. Onlar şehit. Dolayısıyla sen ölümden korkarken ölümde ölümsüzlüğü gören bir millet nasıl mağlup edilecek ki? Müslümanla kafiri ayıran en önemli özellik. Biraz bu meseleden bahsedelim. Yani o ruhtan, o şehadet ruhundan, o cihat ruhundan. Çünkü o cihat ruhu şehadet aşkından geliyor. Ölümde ölümsüzlüğü görmekten geliyor. Topun namlusunda cenneti gören, kılıçların gölgesinde cenneti gören, savaş meydanında adeta cennetin kokusunu alan bir milleti yenmek mümkün mü? Bizim ecdadımız da öyleydi. Bu ruh nereden geliyor? Sahabeden geliyor. Uhud savaşında ne diyordu sahabe-i kiram? Uhud'un eteklerinden cennetin kokusunu duyuyorum diyor. Dolayısıyla işte sahabeden geliyor, Uhud'dan geliyor, Mute'den geliyor. O damar böyle bu ayetlere inanan şuurlu Müslümanlar ölümden demek korkmuyor. İşte Gazze'de bunun örneğini görüyoruz. Gazze'de yaşayan hem de kaliyle değil, herkes şehadetten bahseder, cihattan bahseder, konuşur, eder ama entakul hal min lisanil mekal, hal lisanı kal lisanından daha çok konuşucu, daha iyi anlatıyor. İşte Gazze haliyle şehadeti bizlere anlatıyor. Şehadetin ruhunu adeta gönüllerimize nakşediyor. İliklerimize kadar şehadetin o ruhunu ne yapabiliyoruz? Hissedebiliyoruz. O küçücük çocuklarda bile. Ne demişti o küçücük yavru? He? Ben şehit olursam bu resmimi koyarsınız, paylaşırsınız diye ve şehit oluyor, o resmi paylaşılıyor. Dolayısıyla 7'sinden 70'e kadar böyle bir ruh olan, kadınından erkeğine bu şehadete aşık olan, ölümde ölümsüzlüğü gören bir milleti yenmek mümkün değil. Müminle kafir arasındaki en büyük özellik neydi? Kafir ölümden korkar, diğeri korkmaz. Çünkü kafir için öldü mü her şey bitiyor.
He? Onun için ahiret yok. Onun için cennet yok, cehennem yok. Yani dünyada ne yaparsa, ne yaşarsa, ne zevk, ne keyif ederse onun için o. Onun için ahiret yok ki. İnanmıyor çünkü. Ahiret elbette var. Orada görecek. Gözünü yumduğu zaman anlayacak meseleyi. Ennâsü niyâmun izâ mâtu intebahu. İnsanlar uykudadır, ölünce uyanacaklar. He? Öldüm zannediyorsun, uyanacak. Aa, varmış. Kıyamet, mahşer arazisi, sırat, mizan, hesap, kitap varmış. Kitaplarda yazanlar doğruymuş. Hocaların anlattığı doğruymuş. O zaman anlayacak. Ya mesele nedir? İşte ahirete uyanmadan. Önce bu meseleye iman etmek, idrak etmek ve ona göre hareket etmek. Dolayısıyla kafir ölünce onun için her şey bitiyorsa, dolayısıyla ölümden tabii korkar. Niye boş boşuna yok olup gitsin? Ama mümin için öyle değil ki. Mümin için ölüm, ölümsüzlüğe açılan kapı. Ölümden öte bir hayat var. Ebedi bir hayat var. Bir cennet veya cehennem. İşte o cehennemden kurtulup şu dünya imtihanını geçer not alarak o cennete girebilmek. Evet kıymetli kardeşlerim, şehide hiç acı yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öyle buyuruyor. مَا يَجِدُ şehidu min messil katli illa kema yecidu ahadukum min messil karsati. Şehidin ölümünün kendisine değmesinden duyduğu acı ancak sizin birinizin çimdiği değmesi kadardır buyuruyor. Yani ondan ne kadar acı duyar? Hani böyle bir çimdik atsa, değil mi? Ondan bir acı duyar mısın? Duymazsın. Belki hissetmezsin. Belki gıdıklanırsın. Sen şimdi şehidi görüyorsun. Kol bir tarafta, bacak bir tarafta, yüzü kan revan içerisinde olmuş. Şimdi Gazze'de görüyorsunuz. Küçücük bebekler, küçücük yavrular. He, öyle bombardımana tabi tutulmuş, öyle bombalar atmışlar, öyle kimyasal silahlar atmışlar. Adeta yüzleri değişmiş. İnsan yüzünden çıkmış yani. Bakamıyorsun değil mi? Gözlerin doluyor, vicdanın sızlıyor. Ama o yavrucak, onun haberi yok ondan. Belki o bombanın patladığını, sesini duydu, gerisini ne yapmıyor? Hatırlamıyor bile. Dolayısıyla şehadeti böyle anladığı zaman insan, şehadetin o ruhunu kavrayabildiği zaman insan ölümden korkar mı? Şehadeti hasretle bekler, özlemle bekler. Ne zaman şehit olacağım derdiyle meşgul olur. İşte o küçücük yavruda demek o şuur var. Bak ne diyor? Ben diyor şehit olduğum zaman diyor şu resmi koyarsınız diyor. Yani şehadet onun için beklenen bir akıbet ve mutlaka gelecek. Öyle bir toprak, öyle bir belde, öyle bir ortamda, coğrafyadalar yani. Tabii bununla alakalı çok hadis-i şerifler var. Bir iki hadis-i şerif daha sizlerle paylaşalım. Bakın Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. مَا أَحَدٌ يَدْخُلُ الْجَنَّةَ يُحِبُّ اَنْ يَرْجِعَ اِلَى الدُّنْيَا.
Cennete giren hiç kimse dünyaya dönmek istemez. Yani kişi ölünce kabri nedir onun? Ya cennet bahçelerinden bir bahçedir ya cehennem çukurlarından bir çukurdur. Dolayısıyla hiç kimse cennete girdiyse, imanla öldüyse, o kabri cennet bahçesi olduysa hiç kimse geri dönmek istemez. Ve lehum mâ alel ardı min şey. Çünkü orada yeryüzünde olan her şey var. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor. İlle şehit, ancak şehit müstesna. Şehit böyle değil. Yetemenna en yerci'a ile dünya, şehit yeryüzüne dönmeyi temenni eder. Yani tekrar ne yapacak? Dirilecek, dünyaya dönecek. Bunu temenni eder. Feyuktele aşra merratin, 10 defa şehit olmayı temenni eder. Yani şehit değil, normal bir kimse, evliya bile olsa, bak evliya bile olsa öldüğü zaman imanını kurtardı, bir daha dünyaya geri dönmek istemiyor. Yani niye dönsün? Çünkü ölünün sadmeleri var, ölünün efendim melekler geliyor, Azrail aleyhisselam geliyor, senin canını alıyor. Yani kolay işler değil, değil mi? Şimdi bakıyorsun, gecekonduda oturuyorlar mesela veya işte yasak bir yere ev yapmış. Şimdi gelecekler, ne yapacaklar? Onu oradan çıkaracak. Belediye görevlileri ve zabıtalar vesaireler. Neyse, adam gecekondudan çıkmıyor yani. Değil mi? Kepçenin önüne yatıyor. Efendim kendini o milleti tehdit ediyor. Atarım diyor kendimi, şöyle yaparım, böyle ederim diyor. Yani adam yıllardır oturduğu gecekondudan çıkmıyor, çıkamıyor, çıkmak istemiyor. Öyleyse yıllardır bu bedende olan can kolay çıkar mı? Bu beden kafesinden çıkarken tabii ki bir takım zorluklar var, sıkıntılar var. Yani tekrar dönüp de o sıkıntıları yaşamak istemiyor. Ya dönsen çoluk çocuk seni çok, çok özledi. Ne yapalım, nasıl olsa onlar da gelecek. He? Dönmek istemez. Ama şehit müstesna. Şehit ne yapıyor? Tekrar dönmek istiyor. Niye dönmek istiyor? Yani dünyanın keyfini, zevkini tadamadık, biraz daha mı yaşayalım? Borçlarım vardı, bunları mı ödeyeyim? İşte hak, hukuk, millette helallaşayım, bunun için mi? Değil. Yani için dönmeyi temenni ediyor. Feyuktele aşra merratin, yeryüzüne dönüp 10 kere şehit olmayı temenni ediyor. Niçin? Lima yara minel kerame, gördüğü ikramlar sebebiyle. Demek o şehit olurken, yani şehit olurken nasıl ikramlara mazhar olduysa, nasıl bir karşılama töreni hazırlandıysa ona, artık kırmızı halılar mı döşendi, bandolar mı döşendi, ahirette melekler onu nasıl karşılıyorlarsa, tekrar tekrar o demek ki seremoni yaşamak istiyor. Şair ne diyor? Ey şehit oğlu şehit, Kabe'yi mezar taşın diye diksem, gök kubbeyi getirsem, tavan etsem, yedi kandilli Süreyya'yı avize yapsam, tarihlere gömsem, ne devirlere sığarsın ne tarihler alır. Türbedarın olsam kıyamete kadar ben de Sana hizmet etsem yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber, sana avuşunu açmış duruyor peygamber diyor. Yani sana peygamber kucak açmış. Nasıl övüyor görüyor musun? Yani mezar taşın Kabe'yi diksem, yedi kandili Süreyya'yı avize yapsam, türbedarın olsam, kıyamete kadar sana hizmet etsem yine de bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sana peygamber kucak açmış diyor. Şehit olan demek ki o ortamı o kadar efendim benimsiyor ki, o kadar hoşuna gidiyor ki tekrar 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 o şeyleri demek yaşamak istiyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kucak açmış. Gel bakalım aslanım. Artık nasıl davet ediyorsa.